Klasik bir çözümleme sorusu. Daha önceden sınavda da çıkmıştı. Sıklıkla kaynaklarda, denemelerde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Çözümlemeyi hatırlayalım. Onlar basamağı, onda birler basamağı, yüzde birler basamağı. Demek ki çamaşır deterjanının fiyatı üç buraya yazılacak. on üssü birin olduğu için on üssü sıfır, iki buraya yazılacak. Daha sonra on üssü eksi bir olmadığı için buraya boş geçilecek. Bu beş olacak. Yani çamaşır deterjanının fiyatı otuz iki virgül sıfır beş. Diğerlerinin fiyatını da aynı mantıkla yazarsak otuz olacak burası. otuz virgül kırk beş. Burası ise yirmi altı virgül sıfır beş. Bu otuz virgül iki yüz dokuz lirası olduğuna göre doksan, yüz on, yüz yirmi liralık ürünün barkodunu okutmuş. Okutmadığı dört ürün. Ha, öncesinde bir yüz yirmi lira almış. Yani iki yüz dokuz liradan önce bir yüz yirmiyi çıkaracağız. dokuz, sekiz, sıfır. Başak Hanım'ın seksen dokuz T L'yi hangi ee, şu üç ürünü alırsa altmış, seksen, seksen altı virgül bir şeyler. Hatta evet seksen altı virgül bir şeyler olur. Buna göre ödeyebileceği en fazla tutarı ödeyerek diyor yalnız. Biz hemen en pahalısını çıkardık ama en pahalısı da olmayabilir. Yani otuz ikiyi alırsa otuzu da alsın. Bir de şunu alsın. Bir de bunları deneyelim. Bu üçünü deneyelim. otuz iki virgül sıfır beş, otuz virgül kırk beş ve yirmi altı virgül sıfır beş. Toplam seksen sekiz virgül elli beş olduğunu bırakırsa da bırakırsa da bebek bezini bırakırsa da yani şu üçünü alırsa da bu alışverişi tamamlayabilir. Çünkü seksen dokuz lirası var. Ama çam niye ben bebek bezini bıraktım? Çünkü parasını harcayabileceği kadar harcamak istiyor. En fazla tutarı ödemek istiyor. En fazla tutar da böyle olur. Artık zaten otuz beş kırk beş kuruşu kaldı yani. kırk beş kuruşu kaldı. En fazla bunu harcayabilir.